Evle ne güzel günlerimiz vardı. İşte bu yüzden güzel mi her mazeyle kaldı. Baybay güzel evim, bay bay taşıyoruz. Yeni evimde video başlayacak. Üzgünüm ama bunu yapmak güzel günler maziyle kaldı. Bu da evimizin son yeri ve artık buradan gidiyor. Yağmur damlaları da beni üzmeyi üzüyor. Çünkü yeni evimizde videolar başlıyor. Güzel günler seyle kaldı. La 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 la. Güzel günler seyle kaldı. İşte bu yüzden güzel günler mazeyle kaldı. La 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 la. İşte bu yüzden güzel gün mazeyle kaldı. La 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 la. Yeni evimize gidiyorum. Bay bay evim. Güzel günler maze kaldı. Bu artık burası gözükmeyecek çünkü evimizden taşınıyoruz. Güzel günler seyle kaldı. Ra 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 ra. Ay.